Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ağustos iki bin yirmi başlarıydı. Doğa üç aylık olmuştu. Yavaş yavaş hareketlenmeye, etrafında koca bir dünyanın döndüğünü fark etmeye başlamıştı. Ben ise çocuklu bir hayata yeni yeni adapte olmaya çalışıyordum. Lohusalığın ilk krizleri ve hiç bitmeyecekmiş gibi gelen bundan sonra hayatım bittilerin yerini yavaş yavaş rahatlama almıştı. Doğa ile dolu dizgin günler böyle devam ederken aklımı hep kurcalayan bir şey vardı. Doktora eğitimime başlamak. Kendi kendime en uygun zamanda başlamaya söz vermişken en uygunsuz zamanda yine bu düşünce benim aklımı ele geçirmeye başlamıştı. Nasıl olurdu? Doğa var, tamamen bana muhtaç. Vaktimin neredeyse tamamı onunla geçiyor. O uyuduğunda bir sürü günlük işler beni bekliyor ya da ben de çok yorgun olduğum için o uyuduğunda ben de uyuyorum. Bir de ne kadar ertelenirse ertelensin günün birinde işe geri dönecektim. Bu durumda nasıl olacaktı? Nitekim oldu işte ve ben kendimi yine öğrenci olarak buldum ama bu defa diğerlerine benzemiyor. Daha ciddi, daha zorlayıcı, daha çok emek, daha çok, daha... Benim doktora bilim sınavımı anlatmaya geçmeden önce genel bir bilgi vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Herhangi bir üniversitede doktora eğitiminize başlamak istiyorsanız eğer belli başlı kurallar var. Bunları yerine getirmeniz gerekiyor öncelikle. E, tabii ki lisans mezunu olmak e, ve yüksek lisans mezunu olmak. E, bu bütünleşik doktora diye bir program var. Yani lisanstan sonra belli bir ortalamayı sağlayabiliyorsanız bütünleşik doktoraya direkt başlayabiliyorsunuz. Ama genel anlamda öncelikle dört yıllık lisans eğitiminizi, sonrasında yüksek lisans eğitiminizi tamamlamanız gerekiyor. Lisans ve yüksek lisans not ortalamalarınızın da belli bir seviyede olması gerekiyor. Her okul kendi şartlarını oluşturuyor ve belli bir e, not ortalaması belirliyor. Bunun altında olanlar başvuramıyor zaten. Daha sonra ales, ALES'ten belli bir puan almanız gerekiyor. Her okulun yine dediğim gibi belli bir sınır şartı oluyor. E, bu puanın üzerinde puan almanız gerekiyor. Sonra e, çoğu okul yabancı dil şartı arıyor. Hem yüksek lisans hem doktora için genelde ama doktora için kesinlikle bir yabancı dil puanınızın olması gerekiyor. Yine her okul kendi şartlarını belirliyor. Burada Y D S ve yökdil veya dengi bir sınava girebiliyorsunuz. E, bundan aldığınız puan da yine e, doktora için gerekli oluyor. Evet, bu şartları yerine getirdikten sonra iş bitmiyor tabii ki. Gelelim en bilinmezliklerle dolu olan kısma ve doktora bilim sınavına. Her okul, her bölüm doktora bilim sınavını kendisi belirliyor. Burada bu sınava girdiğinizde de belli bir puan aldığınızda daha sonrasında işte lisans not ortalamanız, yüksek lisans not ortalamanız, ALES puanınız, Y D S veya yökdil puanınız, bilim sınavından aldığınız puan hepsi belli bir oranda çarpılıp toplanıyor ve sizin genel puanınız oluşuyor. Bu arada her okulun şartları değişebiliyor. Bazısı Y D S'yi toplam puana dahil etmeyebiliyor veya yüksek lisans not ortalamasını dahil etmeyebiliyor. E, lisans ortalaması ALES ve e, sadece bilim sınavını da e, katabiliyor. Bu dediğim gibi okulların e, koyduğu şartlara göre değişebiliyor ama genelde bu puanlar kendi aralarında belli bir oranda to- çarpılıp toplanıyorlar ve bu şekilde sizin genel bir puanınız belirleniyor.
En son tüm adayların not ortalaması belirleniyor ve belli bir sıraya konuluyor. Eğer enstitünün açtığı kontenjan sırasının içine girebiliyorsanız ne hala aramıza hoş geldiniz. Ancak giremiyorsanız başka bir dönem tekrar denemek zorundasınız. Bu farklı sınavlar içerisinde en bilinmezliklerle dolu olanı tabii ki bilim sınavıdır. ALES, Y D S, yökdil ortak olarak yapılan sınavlar olduğu için herkes bunların içeriğini bilir veya bilmiyorsanız da internette bunlarla alakalı bir dolu içerik bulabilirsiniz. Lisans not ortalamanız zaten vardır, bunu değiştiremezsiniz. Peki ya bilim sınavı? Bilim sınavı çoğunlukla hem yazılı hem sözlü olarak yapılıyor. Her okul yine e, buradaki sınav sorularını kendisi belirliyor. Tabii bu yazılı sınav için böyle. Sözlü sınavda o an e, o jüriye katılan hocalarla alakalı bir durum. Biraz daha karmaşık hale alabiliyor sözlü sınavlar. Açıkçası sözlü sınavda ne soracakları biraz o andaki o ortamla alakalı, yani sizden aldıkları enerjiyle alakalı. Bilmediğiniz bir şey fark ettiklerinde o konunun üzerine çok fazla gidebilirler veya bildiğiniz bir yere denk gelir, sözlünün nasıl bittiğini bile anlamazsınız. Kısacası koskoca bir bilinmeyen. Ben hallederim, her şeyi hatırlıyorum diyorsanız, bu arada her şeyin içerisinde koskoca lisans ve lis-, yüksek, yüksek lisans eğitimi sırasında gördüğünüz tüm dersleri kapsıyor. Eğer ben hallederim, unutmadım diyorsanız ne ala. Ama unuttuysanız ki e, unuttuğunuzu farz ediyorum. Çünkü hiçbir mühendis lisansta gördüğü dersleri meslek hayatında çok fazla kullanmıyor. O yüzden e, geçmiş <laughs> olsun diyorum. O zaman bu sınava hazırlanmak boynumuzun borcu oluyor. Ben de doktoraya başlamaya karar verdiğimde tecrübeli kişilerden hangi konudan ne tarz sorular gelebilir diye biraz bilgi toplamaya çalıştım. Açıkçası çok fazla bir şey elde edemedim. E, kendi başımın çaresine bakmak zorundaydım ve önümde sadece bir ay vardı. Önce kalın bir defter edindim. E, konu, soru gelebilecek bütün dersleri buraya sıraladım. Türev, integral, diferansiyel denklemler, statik, mukavemet, dinamik, akışkanlar mekaniği, makine elemanları, termodinamik, e, var mıydı başka? <laughs> Unuttum sanırım. Evet, ısı transferi, evet, o da çok önemli. Ve tabii bu makine mühendisliğinde genel derslerdir. Seçmeli dersler de var. E, belki onlarla alakalı da soru gelebilir ama ben en genel olarak hani soru gelebilecek dersleri belirledim. Sonra bu derslerin hangi konularından gelebilir diye biraz kafa yormaya çalıştım. Yani biz bu dersleri gördüğümüz esnada hocalar hangi konu üzerinde en çok duruyordu? E, sınavlarda hangi e, konulardan daha çok soru geliyordu? Biraz buna kafa yormaya çalıştım. E, sonra bunları belirledim ve bu konulara çalışmaya başladım. Diğerlerine çok fazla kafa yormadım açıkçası. Çok fazla çalışmadım. Yani şunu söyleyeyim, doktora bilim sınavında çıkacak olan konulardan yüzde altmış yetmişine anca çalışmışımdır diyebilirim. Zaten bunun böyle olacağını biliyordum. Yani belli bir kısmını elemek zorunda kaldım. Vaktim çok az olduğu için. Amacım şuydu, yani o sınavın yüzde altmış yetmişlik kısmının en iyi şekilde yapabileyim. Yani geri kalana en azından vaktimi harcamayayım. Yani Amacım yapabileceğim soruları en iyi yapmak şeklinde oldu. Burada ben dinamiği ve makine elemanlarını eledim. <laughs> Sonradan makine elemanlarını elediğim için çok pişman oldum. Tabii ki çok çok önemli bir konu. Ama ben dediğim gibi yani sınavın altmış yetmişlik kısmına zaten çalıştığımın farkındaydım. Bu arada tekrar altını çizmek istiyorum. Bilim sınavına bir ay kala gerçekten ciddi bir şekilde çalıştım. Çünkü çok fazla unutmuştum konuları. Neredeyse yedi sekiz yıl olmuş bu konuları hiç görmeyeli. Yani işimi şansa bırakmadım. Doğa da o zamanlar üç dört aylıktı ve yalnızca ben bakıyordum. Eşim çalışıyordu. Küçücük bir bebekle nasıl çalıştın bu sınava, nasıl başardın diye soracak olursanız bununla ilgili bir video çekmiştim. Burada bir yere eklerim onu veya açıklama kısmına eklerim. Oradan ulaşabilirsiniz merak ediyorsanız. Ama şunu hiç unutmuyorum. Yani gözümün önünden hiç gitmeyen bir görüntü var. Ben yerde oturmuşum, üstüm başım kusmuk içinde, saçım başım dağınık, ayaklarımda doğayı sallıyorum ve elimde defterim problem çözüyorum. Yani o zamanlar kendimi biraz biraz az kalabilir, <laughs> harap ettiğim doğrudur. Şimdi geriye dönüp baktığımda değdi mi diyorum, ancak bunun cevabını henüz veremiyorum çünkü yolun çok başındayım. Ama sonuç ne olursa olsun iyi şeylere emek vermek çoğu zaman geçerlidir. Evet, sınav günü geldi çattı. Biz ma aile sınava gittik. Doğa henüz çok küçük, kimseye bırakamıyorum. Zaten pandemi şartları var biliyorsunuz. Bir de benden başka beslenebileceği bir alternatif de yok. Ek gıdaya henüz geçmemişiz. Biberonu da bilmiyor. O yüzden e, doktora sınavlarının da uzun süreceğini bildiğim için onu yanımdan ayırmak istemedim ve biz kampüse hep beraber gittik. O gün iki ayrı bölümün sınavlarına girdim. Makine mühendisliği ve otomotiv mühendisliği bilim sınavları. İki yazılı ve iki sözlü sınav. <laughs> Böyle bir sınav bitiyor, ben emzirmeye koşuyorum. <laughs> Ondan sonra tekrar diğer sınavın başlama saati geliyor. Ona koşuyorum derken böyle resmen mekik dokudum <laughs> doğayla sınavlar arasında. Doğa da dayandı sağ olsun. Babasıyla kampüsün bahçesinde epey bir dolaşmışlar bu süreçte. Gelelim yazılı ve sözlü sınavların içeriklerine. Ben burada yalnızca makine mühendisliği sorularından bahsedeceğim. Otomotiv de zaten ona çok yakındı. Öncelikle yazılı sınav oluyorsunuz. Yani bu birçok okulda böyledir diye düşünüyorum. Yazılı sınavdan sonra belli bir süre tanıyorlar. Ondan sonra da sözlü sınava giriyorsunuz. Genelde aynı gün içerisinde oluyor bu. Yazılı sınavda yedi soru sorulmuştu ve bu sorulardan beşini seçip cevaplandırmamız isteniyordu. Yani her soru yaklaşık yirmi puan değerindeydi. Ben burada soruların tabii ki ne olduğunu söylemeyeceğim, kurumu sıkıntıya düşürmemek adına. Ancak nerelerden gelebileceğini, yani nerelerden geldiğini daha doğrusu söyleyebilirim. Diferansiyel denklemlerle ilgili bir soru soruldu. Gayet basitti, çok fazla uğraştırmadı ama hani unutabilirsiniz diferansiyel denklemleri nasıl çözüldüğünü. O yüzden yine de sınav öncesi bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Sonra akışkanlar mekaniği Bernoulli denklemi ile ilgili bir soru vardı. Burada da size tavsiyem Bernoulli denkleminin mantığını çok iyi anlayıp bunlarla ilgili problemler çözmeniz. Buradan da soru gelebilir. Isı transferi kritik yarıçapla ilgili soru soruldu. Ama ben tabii ısı transferinde kritik yarıçaptan önce birçok konuya çalışmıştım. Açıkçası kritik yarıçapa böyle son anda, yani son gecenin son anlarında bakmış olabilirim. Yine de bu soruyu yaptım. Olabildiğince yorumlamaya çalıştım. Sonra termodinamik yasalarla ilgili soru soruldu. Açıkçası termodinamikte ben de yasalara çoğunlukla çalışmaya çalıştım. Yani oradaki yasaların hani mantığını, yorumlama kısımlarını, genel enerji denklemlerini, bunlara çalıştım. Problemlere çok fazla bakamadım. Tabii ki yine de bakmaya çalıştım ama yani çok fazla konu var. E, hepsi derya deniz. E, zaten işin içinden çıkamazdım çok fazla baksaydım. Ama zaten e, yasalarla ilgili daha genel bir soru sorulmuştu. O yüzden bu soruyu da yaptım. Mukavemet ve makine elemanları ile ilgili de birer soru sorulmuştu. Biri önemli bir tablo ile ilgiliydi. Şu an adını söyle hatırlayamıyorum. Biri de yine bir yorum sorusuydu. Ben tabii bunların ikisini eledim. <laughs> Dediğim gibi yani mukavemet aslına bakmıştım. İşte gerilme, şekil değiştirme, burulma e, sorularına, problem sorularına bakmıştım ama e, açıkçası yorum sorusu gelmişti ve çok fazla yorumlayamadım. Yani saçmalamak da istemedim. Bu yüzden e, makine elemanlarıyla mukavemet sorularını es geçtim. Son olarak da sanırım Newton'un yasalarıyla ilgili bir soru vardı. O da yine hani genel bir soruydu. Öyle çok fazla problem problem sorusu değildi. Zaten e, soruların geneli problem sorusu değil. Bir tek diferansiyel denklemler o şekildeydi. Onun haricindeki soru, sorular tamamen bilgi ve yorum sorusuydu. Yani ya denklem çıkarma soruluyordu ya da yorumlayınız deniyordu. Dediğim gibi ben bu yedi sorudan ikisini eledim ve beşini elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Yazılı sınav bu şekilde bitti ve sonrasında sözlü sınava girdik. Sözlü sınavda jüri üyeleri üç kişiden oluşuyordu. üç öğretim üyesi vardı. Ancak bir araştırma görevlisi ve öğretim üyesi de dinleyici olarak katılmak istediler. Yani toplamda beş kişilik bir jürinin karşısına geçtim diyebilirim. Tabii bu jüri üyelerinin karşısına geçtiğimde gerçekten çok heyecanlıydım. Çoğu tanıdığım hocalardı. Daha önce yüksek lisansımı da o okulda yaptığım için ama e, o çok farklı bir atmosfer. Yani kimse sizin <laughs> gözünüzün yaşına bakacak gibi durmuyor. O yüzden gerçekten çok heyecanlıydım. Bir de sözlü sınava girmeden önce neden aynanın karşısına geçip kendime bakmadığıma çok kızdım. Çünkü üstümde kusmuk lekesi olabilirdi. E, saçım başım dağınık olabilirdi. Bu yüzden kendime çok kızdım. Hem o an ortamın gerginliği hem de üzerimde bir şey var mı yok mu bunun bilmecesiyle gerçekten çok gergin bir an yaşadım. Bu şekilde sözlü sınava başlamak zorunda kaldım. İlk önce klasik sorular soruldu. Kendini bize tanıtır mısın? Yaptığın çalışmalar nelerdir? Yüksek lisans tezinde hangi çalışmaları yaptın? Ve doktoraya neden başlamak istiyorsun? Bu tarz sorular birçok lisansüstü mülakatında soruluyordur diye düşünüyorum.
E çünkü öncelikle sizi tanımaları gerek. Ama bu sorulara böyle uzun uzadıya cevap vermenizi açıkçası önermem. Çünkü kimse bununla pek fazla ilgilenmiyor. Bir an önce sizi test etmek istiyorlar. O kısma geçmek istiyorlar. Ben de özellikle yüksek lisans tezimle alakalı yaptığım yayınları onlara anlatmaya başladığımda <laughs> hiç kimse oralı olmadı. <laughs> Bir an önce sorulara geçmek için beni böyle zorlamaya başladılar. Ama bence yayın yapmış olmak da özellikle doktora mülakatında bir kıstas olmalı diye düşünüyorum. Çünkü o yayınlar kolay çıkmıyor. Gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz bir yayın ortaya koyabilmek için. Ama dediğim gibi bununla çok fazla ilgilenmediler. Sonra her hoca sırasıyla kendi sorularını sormaya başladı. Ancak daha sonra dinleyici olarak katılan hoca da soru sormak istedi. Yani toplamda dört hoca üç dört soru sordu diyebilirim. İlk ee, soru soran hoca kendi alanıyla ilgili olacak ki mukavemet ve makine elemanlarıyla e, sorularına başladı. Daha doğrusu ilk önce bana yazılı sınavda hangi soruları yapmadığımı sordu. Ben de e, mukavemet ve makine elemanları sorularını elediğimi söyledim ve işte <laughs> her şey orada başladı. E, bunu öğrendiği an zaten direkt e, o alanlarla alakalı sorular sordu. Bir soru sordu, ben onun istediği gibi cevap veremedim. Bir tane daha sordu. Yine istediği gibi cevap veremedim. Bir tane daha derken yani onu o konuları çok fazla hatırlamadığımı anladığı an direkt bunun üzerine gitmeye başladı. Ama ne gitmek? Statik, mukavemet ve makine elemanları görmeyeli yedi sekiz yıl olmuş ve bunları bir daha hiç kullanmamışım mühendislik hayatımda. Haliyle unutmuşum. E, tabii hoca da bunu fark etti ve üzerime bayağı geldi. Ben dedim tamam herhalde bu iş burada bitti. Yani beni kesin eleyecekler. Daha ilk hocada böyle çuvalladıysam zaten orada yaşadığım gerilimle diğer e, sorulara nasıl cevap verecektim? Orada zaten yüzüm düştü benim. Sonra diğer hocaya sıra geldi. Onun alanı enerji olduğu için daha çok termodinamikle alakalı sorular sordu. Cevaplandırabildiğim kadar cevaplandırdım. Daha sonra benim yüksek lisans tezimde yapmış olduğum çalışmayla ilgili sorular sordu. Dizel motorlarla çalışmıştım. Bunlarla ilgili sorular geldi. Onları da cevaplandırdım. Sonra üçüncü hocaya sıra geldi. O da kendi alanıyla ilgili daha çok sorular sordu. Öncelikle diferansiyel denklemlerle ilgili birkaç soru sordu. Gene dediğim gibi hatırlayabildiğim kadarıyla cevap verdim. Daha sonra öğrendiğim kadarıyla yakıt pilleri alanında çalışıyormuş ve yakıt pilleriyle ilgili sorular sordu. Mülakata dinleyici olarak katılan hoca da soru sormak istedi. O da yine kendi alanıyla ilgili soru sordu. Kendisi endüstri mühendisi, bu yüzden daha çok böyle deneysel yöntemlerle ilgili, ben de deneysel çalıştığım için yüksek lisans tezimde bununla ilgili sorular sordu. Ona da cevap verdim. Ama benim aklımda hep ilk hocayla yaşamış olduğum o durum vardı. Ee, gerçekten diğer hocaların sorduğu sorulara tam olarak adapte olamadım, istediğim gibi cevaplar veremedim. Yüzüm çok fazla düşmüştü daha ilk aşamada. Dedim kesin beni eleyecekler, yani bunun burada hiçbir şekilde bir kurtuluşu yok. Ben bu işi kaybettim dedim. Bu arada unutmadan söyleyeyim, güncel konulardan da sorular geldi. Yani işte yakıt pilleri, elektrikli araçlar, ısı pompaları gibi güncel teknolojiye de değindiler. Özetleyecek olursak Her hoca öncelikle kendi alanıyla ilgili ve güncel teknolojiyle ilgili sorular sordu. Genel anlamda bu şekilde özetleyebilirim. Bir de ben e, otomotiv mühendisi olduğum için e, makine mühendisliği doktora mülakatında bile yine e, biraz otomotive yönelik sorular geldi diyebilirim. Alanım o olduğu için. Benim mülakatım bu şekilde geçti. Yazılı sınavım sözlü sınavıma göre daha iyi geçmişti. Yani sözlü sınavda sınavında herhalde çuvalladım dedim yani kesinlikle. Ama tabii ben büyük ihtimal e, yaşamış olduğum o gerginlikle hep kötü taraflarını hatırlıyorum. İyi taraflarını çok fazla hatırlayamıyorum ki sonuçlar açıklandığında makine mühendisliği doktora programına girmeye hak kazanmıştım. Evet, benim makine mühendisliği doktora bilim sınavı sürecim, yani yazılı ve sözlü sınav e, sürecim bu şekildeydi. Doktoraya başlamaya karar verdiğimde ister istemez tabii insan e, neyle karşılaşacağını bilmediği için e, bir araştırma yapmak istiyor ama çok fazla bilgi elde edemedim bu konuda. YouTube'da da bununla ilgili içerik pek fazla bulamadım. O yüzden böyle bir e, içerik oluşturup bunu çekmek istedim. Faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bu videonun sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.